Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Kocaeli Üniversitesi'nin yaptığı alımın sonuçlarında taban ve tavan puanlar kaç oldu onlara bakacağız. Destek personeli kaç puanla kapattı? Anestezi, röntgen, patoloji, hemşire bunlar kaç puanla kapattı? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Detaylara geçelim. Şimdi anestezi bölümüne bakacak olursak arkadaşlar burada 85 puanlar, 84 puanlara kadar puanlar düşmüş arkadaşlar. Anestezi bölümünde puanlar bu şekilde. Ameliyathane hizmetleri için puanlar 85,7'ye kadar düşmüş. Diğer bölümlere bakalım. Patoloji bölümü var arkadaşlar. Patoloji bölümünde 85,9'a kadar puanlar düşmüş. Radyoloji veya tıbbi görüntüleme bölümüne bakacak olursak 89,13 ile puanlar kapatmış. Diyaliz bölümünde 86,8 puanla kapatmış. Ve büro personeli muhasebe olarak arkadaşlar puan 85,3 ile kapatmış. Destek personeli kadın için 75,14'e kadar puanlar düşmüş arkadaşlar. 75'lere kadar destek personeli gördüğünüz gibi puanlar düşmüş. Diğer bölümlere bakacak olursak burada destek personeli erkek olarak puanlar 80'lere kadar düşmüş gördüğünüz gibi. Hatta devam edelim. 78,77'ye kadar puanlar düşmüş. Atanan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Evet. Atamalar bu şekilde arkadaşlar. Destek personeli 78'lerde gördük. Kadınlar için 75'lerde gördük. Burada muhasebede 85, diyalizde 86. Burada radyoloji 89 yüksek kapatmış. Devamında patoloji 85'lerde kapatmış. Ve ameliyathane 85. Yine anestezide 84'lerle puanlar kapatmış arkadaşlar. Şimdi burada tabi bazı puanlar yüksek kapatabiliyor arkadaşlar. Bunlar yavaş yavaş düşecektir. Yani bu yeni yapılan, yani KPSS sonuçlarından sonra yapılan ilk atamalar diyebiliriz bu atamalara. Dolayısıyla bu puanlar ilerleyen süreçlerde daha da düşerek devam edecektir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.